Merhaba sevgili dostlar. Şimdiye kadar sizlere hazırladığım 400'e yakın görselden sonra öğrenebildiğim tek şey bir giriş cümlesi icat edebilmek oldu. Merhaba sevgili dostlar. Çok yaratıcı olmadığının farkındayım, kusura bakmayın. Bugün sizinle farklı bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Şimdi teorik olarak ilk insanın muz kabuğunun içinden çıktığını bir hayal edelim. Böyle bir tane insan pat diye bir yumurtadan falan çıkmış olsun. Bu adamcağızın yanına birkaç yancıya ihtiyaç duyduğu herhalde sizce de malumdur. Şimdi aynı adam bir kulübe yapacak, aynı adam yemek pişirecek, avlanacak, bir takım bitkiler toplayacak, bunları depolayacak, kurutacak, yatacak, kalkacak. 24 saat bir adama yetmiyor. Hemen bir yancı icat ediyor kendisine. Bu genellikle bir dişi oluyor değil mi? Bir kadın. Efendime söyleyeyim. Sen çamaşırı yıka, çocuklarımızı büyüt, ben de dışarıdan sana yiyecek getireyim. Ya bütün yiyecekleri kadın yapmaya yetişemeyince bu kalabalık büyüyor. 8-10 kişi oluyorlar. Bir tanesine diyorlar ki ekmeği sen yap, öbürüne diyorlar çamaşırı sen yıka. Bir iki temizliği sen yap. Misal. Öteki çocuklara bir şeyler öğretsin. Meslekler ortaya çıkıyor. Toplumumuz böylelikle 1000 kişiyi, 100 bin kişiyi, 10 milyar kişiyi buluyor. Sonra bu çok ihtiyaç duyduğumuz ama lüzumundan fazla büyüttüğümüz kalabalığın içerisinden insanlık tarihini 3 cümlede anlattım galiba değil mi? Öyle bir şey oldu. Çekip gidiyoruz nereye? Bir dağ başına. Diyoruz ki ben artık işte yalnız yaşayacağım. Dağın başında bir kulübe bulacağım. Yeter bu kalabalık sıktı beni. Ya bir karar ver. Şimdi nimet tamam. Ne zaman külfet haline geldi? Gidersin dağda 3 gün ekmeğini kendin yaparsın. 4. gün sıkılırsın. Ya bakkal yok mu buralarda? Ekmeği bari hazır alsak demeye başlarsın. 4 tane pırasa ekersin. Canın greyfurt ister. Dağın başında yoktur. Pazar yerini aramaya başlarsın. İnsanların birbirine ihtiyacıyla birbirine külfeti dengeli bir şeydir. Bu aynı zamanda ikili ilişkilere de yansır ve siz ikili ilişkilerde insanların bir hatasıyla, bir sözüyle ki o tamamen yargıdır. Sizin ezberlerinize uymadığı için kızarsınız. Vay ben buna gıcık oldum, vay ben buna işte alışveriş yapmayacağım, arkadaşlık etmeyeceğim, aynı yere gitmeyeceğim. Tamam ama onun sana gördüğün ve görmediğin her şeyden önce emniyet diye bir nimeti var. Artık vahşi hayvanlar, doğa olayları insan için korkulacak olaylar olmaktan çıktı. Sebebi ne biliyor musun? Acayip kalabalığız. Artık bizim bileğimizi bükecek bir canlı falan kalmadı. O kadar sağlam binalarda oturuyoruz ki doğa olaylarına o kadar dirençli ki eskiden kolaylıkla telef olabileceğimiz durumlara şimdi sadece keyif için şöyle efendim kahvemizi yudumlayarak bakabiliyoruz dışarıdan. Aa ne güzel yağmur yağıyor. Dün bu yağmur yağdığında kaçacak delik arıyorduk. Bunun sebebi kalabalık olmamız. Kalabalığın bir nimeti var arkadaşlar. Yani şikayet edip de vay efendim bu külfet çok fazla kalabalık olduk. Evet kalabalık olduk doğru. Biraz azalmamız gerektiği de doğru. Ama bu kalabalığın büyük bir konfor nimeti var. Sardalya sürüsü niye bir arada dolaşıyor? Milyonlarca sardalya kıç kıça niye denizin içine sıkış sıkış gidiyorlar biliyor musunuz? Büyük avcıları kandırmanın en kolay yolu 100.000 sardalyanın bir araya gelmesidir. Çünkü hepsini birden yutacağını zanneden avcı aralarına daldığında eli boş çıkar dışarıya genellikle.
Ve kalabalığın bir güven duygusu vardır. Efendime söyleyeyim, antilop sürüsü de aynı şekilde aslanlardan kalabalıkla korunur, zebralar vesaire. Kalabalığın bir nimeti vardır. İnsanlara kulp takmadan önce, onlara sinirlenmeden ve davranışlarını yargılamaya başlamadan önce şu soruyu kendimize soralım. Ben bu kalabalığın hangi nimetlerinden faydalanıyorum? Çok sayıda nimet keşfedeceksiniz ve bu şikayet cümlelerinden utanacaksınız, ben söyleyeyim. Kalabalığa verimli olmayı, topluma katkı olmayı, evrene bir katkı olmayı seçseydik bununla ne yaratırdık acaba? Şikayet etmekten önce ben bu kadar kalabalığın ne işine yarıyorum? Onlar benim işime yarıyor kesin de. Mesela devletler güven sağlıyorlar. Eskiden devlet yapısında olmadığı dönemlerde haramiler, düşman ülke orduları şu bu gelir, tuttuğunu götürür, talan eder, kesermiş. Şimdi böyle şeyler pek olmuyor. Savaşlar daha çok ekonomik zararlar veriyor. Yani canınız bir nevi cebinizde. Bunu da kalabalık olmaya borçlusunuz. Sonra bir bilgiye ulaşmanın kolay yolu kolektif bilgi, internet, kitaplar vesaire. Bunlar da kalabalığın nimetlerinden. Bir kısım arkadaşlar bilgi toplamakla uğraşıyorlar. Onlara da müteşekkir olmalıyız. Kısacası toplumda yaşayan herkese var olduğu için teşekkür ederek bir gün geçirelim. Bunun moral düzeyimizde çok büyük katkısının, faydasının olduğunu göreceğiz. Kalabalık iyidir. Siz de kalabalığa katkı olmaya çalışın. Yerip şikayet etmektense, vay efendim bu toplum niye şöyle yaptı, niye böyle yaptı demektense, bu topluluğun iyi ki içindeyim, İyi ki bu bütünün gücünden faydalanıyorum, bilgisinden faydalanıyorum. Rahatlığı içerisinde yüzüyorum. Yalnız yaşasaydın seyrettiğin diziyi kendin çekmek zorunda kalacaktın. Ne haber? <laughs> Başka görsellerde görüşmek üzere. Bunları paylaşalım lütfen. Hoşça kalın.